Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ocean City'yi geziyoruz. Delaware'den yaklaşık bir saat uzaklıkta. Tatil yeri, turistik yer. Yanımda Lütfü abi de var. Sağ olsun beni kırmadı. Kendi benimle geldi buraya. Nasıl buldun abi buraları? Nasıl?
Çok çok güzel buralar, tam tatil yapılacak yerler, güzel yerler.
Reklamın böylesi görülmemiş ya. Adam uçağa pankart asmış. Bak şuraya. Umarım görmüşsünüzdür. Ekran küçük. Buradan tam belli edemedim ama. Şöyle bir eski araba koymuşlar dikkat çekmek için. Ama başarılı oldu. Dikkatimizi çekti yani. Şöyle göstereyim size. Şimdi Luna Park'a geldik. Bakalım içeride neler var. Hadi gidelim. Burada yarış arabaları var. Onlara bineceğiz. Şimdi bilet alıp bineceğiz. Önce bir izleyelim. Bakalım nasıl yarışıyorlar. Burada bilet satılan bir yer var. Şöyle gidip bilet alalım. Hi, how are you?
I'm good.
Bilet buradan alınıyormuş. Önceki gittiğimiz yer yanlış yer. Burada yarış arabaların gittiği platform var. Döne döne en tepeye doğru çıkıyorsun. Sonra aşağı iniyorsun. Şimdi yarış arabalarda binmek için sıraya girdik. Heyecanla bekliyoruz. Sıra bayağı var. Gördüğünüz gibi. Burada şöyle bileklikleri okutuyor.
Benim de bilekliğim var, okur mu dedim. Okumaz diyor. Evet, yarış arabalarına bindik. Emniyet kemerlerimizi bağladık. Hazırız. Önde Lütfü abi oturuyor. Beni geçemezsin dedim. Geçerim dedi. Göreceğiz şimdi Lütfü abi. Kısaca size arabayı tanıtayım. Zaten tanıtılacak fazla bir şeyi yok. Şurada direksiyon, şurada gaz, şurada fren. Fren nedir bilmem. Tam gaz devam. Thank you.
Yes, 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 yes. Very good. Bak burada geçtiğim adamlar var. Bak. Neler söylemek istiyorsun? Evet.
O var ya, beni ters çevirdi.
Bu adam Lütfü abinin arabasını ters çevirdi. Evet.
Me?
No, no, no.
Oh, but you aimed at me.
No, no, no.
Where are you from anyway?
No you. No you. <laughs> No you. Burada böyle bir dönme dolap var. Bileti de buradan alınıyor. Hi, how are you?
Hi.
Thank you. Yes.
Pero one person?
One.
No, sorry, two person.
Lütfü abi dönme dolaba binmeye korktu.
Evet, ben korktum.
Korkulacak bir şey yoktu ama.
Burada çalışan bir Türk arkadaş var. Onunla bindik.
Merhabalar, Burhan ben.
Eyvallah. Size sırf yukarıdan göstermek için dönme dolaba bindim. Şöyle bir bak. Evet arkadaşlar, şimdi sahile geldik. Burası böyle bir yer. Şurada oteller var. Burada deniz. Ve yine bu reklamcıyla karşılaştık. Şöyle bir bakın.
Burada bir abi var. Bizle tanışmak istedi de videolarımızı da çekti. Şöyle bir göstermek istiyorum. Hi, how are you?
Doing well. Doing well.
Where are you from?
I'm from Pennsylvania in the U.S., United States.
Very good, very good. I'm from Turkey, you know?
Yes.
Yes.
I like Turkey. I'm on holiday here at Ocean City, Maryland with my wife, Heather.
Good. What's your name?
Heather.
What's your name?
Lance.
Very good. Nice to meet you.
Yeah.
I am Esat.
Nice to meet you in Turkish.
<laughs> Merhaba.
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 Yes.
Thank you.
<laughs> Thank you. Okay.
Thank you. Great to meet you.
Have a good day.
Yes, enjoy.
Çok samimi söylüyorum. Keşke hiç kimsenin ekonomik sorunu, para sorunu olmasaydı da isteyen istediği gibi yaşasaydı be. Vallahi yürekten, kalpten isterdim bunu ya. Burada da böyle uzun bir yol var. Hemen yan tarafta sahil. Şöyle uzunca bir yol var. Sonuna kadar gidip bakacağız neler var. Kalabalık burası. Tam sezonu şu an. Turist dolu. Burada şöyle araçlar var. Uzunca yolu tur atmak için. Ve geldik Ocean City videosunun sonuna arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.